Süper bir araba. Harika. Ben de iyi şoförümdür. Arabayla çok iyi bütünleştik. Gençlerimiz görüyorsunuz, inanılmaz ilgi gösteriyorlar, çok mutlular ve gerçekten çok şanslılar. Biraz önce onu konuştuk arkadaşlarımızla. Biz kendi yerli arabamızı yapabileceğimizi hayal bile edemeyeceğimiz bir ufka sahiptik o zamanlar. Ama şimdi gençlerimiz bizatihi kendi yerli milli arabamızı hem de teknoloji harikası arabamızı görüyorlar, tanımlıyorlar ve inşallah çok daha iyisini yapacaklar. Onun için de umutla bakıyorlar arabaya, çok mutlular.
Araç çok teknolojik, çok donanımlı bir araç.
Harika. Yerli ve milli.